Herkese selam Bozok aşireti. Ben Bozok. Bugün manyak bir video ile karşınızdayım. Bu arada kırmızı Ferrari'yi çektim. Uzun süredir bunu sürmüyordum. Aşırı özlemişim. Turbomuzu açalım. Hızımızı arttıralım. Hazır mısın bebek? Gazla! Bu arabayı hiç böyle sürmemiştim. Aşırı iyi. Her zaman üstü açık bir arabayla drift yapmak istemiştim. Arkadaki kız birazdan kusacak. Neyse bu kadar yeter.
Merhabalar.
Vallahi iki drift attık, kızı da kaptık. Bak hemen peşimden gel. Kızım bak birazdan buraya Bibi gelecek. Sen de bizi aynı <laughs> zıplama. Sen de bizi aynı evde görürse benim ağzıma sıçar. Hayır hayır, gül falan çıkarttı. Senin gitmen lazım. Şu hayatta bir tek Bibi'den korkuyorum arkadaşlar ve bugün onun hesabını çalacağız. Bir hafta önce Bibi annesiyle beraber bizim eve gelmişti ve benim bilgisayarımdan kendi Roblox hesabına girmişti. Ben de hesabının mailini falan değiştirdim. Kendi üzerime aldım hesabı. Bibi'yi oyuna çağırdım. O yanıma gelince birazcık oynayacağız ve ondan sonra mail üzerinden şifresini değiştireceğim. Ardından oyundan atılacak. Ağlayacak, korkacak, diyecek ki Bozok ne oldu? Ben de diyeceğim ki aşkım eve misafirler geldi, o yüzden çıkmam lazım. Ardından onun hesabına gireceğim ve onu ağlatacağım. Da da da. Kötü Bozok. Ama öncesinde arkadaşlar bu video sizlerden artık beş bin like bekliyorum. Bozok aşireti alt taraftan bir saniye ayırıp videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Aynı zamanda yüz Robux'luk çekilişe katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bildirimleri açmak ve son olarak sadece bir kere kullanıcı adını yoruma yazmanız yeterli olacaktır. Ah, nefesim bitti. Şimdi oturup Bibi'yi bekliyoruz.
Five minutes later.
Hala bekliyorum.
Five minutes later.
Biraz TikTok'ta gezeyim bari.
Five minutes later.
Hala bekliyorum. Ağlayacağım ha. Ay, sabah olmuş. Nerede kaldın sen? Niye uyuyorsun? Akşam çağırdım, sabahına gel. Neyse boşver, gel kahvaltı yapalım dışarıda. Ama ceza olarak beni sırtında taşı. Atla. Deh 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 bibi, beni arabaya götür. Birazcık hızlanır mısın? Yavaş yavaş iniyor merdivenlerden. Merak etme, düşmeyiz. Koş bibi koş. Hızlan birazcık bibi. Ya bilerek yapıyorsun. Hayır hayır dur, arabayı sen süremezsin. Bibi arabayı bırak. Arabayı bırak. Bugün anlaşılan birileri gıcıklık yapıyor arkadaşlar. Keyfi yerindedir umarım. Bibi düz yol. Vallahi çarpıyordu, gördünüz arkadaşlar. Hayatımda daha korkunç bir araba sürüşü görmedim. Bir saniye dur. Sadece kemerimi takmak istiyorum. Evet şimdi daha güvenli hissediyorum. Hadi kahvaltıları getir. Hava soğuk. Nasıl soğuk? Çiçekler şarkı söylüyor, kuşlar uçuyor. Dışarıda yemek istiyorum. Gel bura. Vallahi vallahi hanımcı oldum arkadaşlar ya. Oo paşama bak, bir de yayılmış. Küstüm oturuşu yapmış bana. Neyse yemekleri yine ben getireceğim gibi. Bibi sosisli sever. Bir de kola alalım. Kendime de et alayım. Efkarlı Bibi. Oo sexy lady. <laughs> Gerçekten bu oturuşun seksi olduğunu mu düşünüyorum Bibi? Daha çok şey gibi duruyor. Efkarlı Bibi. Duygularım. Oo bu oturuş gerçekten çok havalı. Bu da üzgün oturuş. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenin. Hadi alt taraftan videoyu beğen yoksa ağlarım. Seni mutlu edebilirim. Nasıl? elli Robux ver. Teşekkür ederim. Ben başka dolandırıcılar bakayım. Bibi ne yapıyorsun? <laughs> Kafayı yedirecek bugün bu kız bana. Hadi yemek vakti, otur. Al bakayım sosislini. Düşürme ha, birazcık köşeye koymuşum. Tamam tamam düzeltiyorum. Al kola da al. Afiyet olsun paşam. Bugün tatile nereye gidelim Bibi? Benim aklımda deniz var arkadaşlar. Hava gerçekten çok sıcak. Yata. Bak kafamız aynı çalıştı. O da deniz istiyor. Araba ilk geçen sürer. Oha ben buraya nasıl ışınlandım? Hayır dur hayır. <laughs> Hayır bibi lütfen. Aa ben oturdum. Yürüyerek gidemezsin yatağa. Aşırı uzak mesafe. Bin arabaya, turboyu açacağım hadi. Çok hızlı bir şekilde gideceğiz. Güneş gitmeden orada olmamız lazım.
Tamam sen sür bence. Ya yalan söyleme, ayağa kalkıyorsun ondan sonra yere yatıyorsun. Ölen bir insan nasıl ilk başta ayağa kalkıp sonra ah diye yere düşebilir ki? Hastane diyor bir de, ilgi manyağı. on iki ara bir de ambulansları yoracak. Hastane hemen yanımızda oysa ki. Seni ben götürürüm. Aa diyor bir de. Gel buraya bibi. Seni hastaneye şaka. Mezara gideceksin. Bismillahirrahmanirrahim. Bibi'yi nasıl bilirdiniz arkadaşlar? <laughs> İyiyim iyiyim diyor. Bu arabayı nasıl düzelteceğiz biz? Hadi şöyle yaparsam eğer ki. Hoppa. Tamam sen sür arabayı. Bibi en azından yavaş sürüyor. Yani bu hızda kaza yapması imkansız. Farkındayım, deli gibi sürüyor ama yani bu yavaşlıkta çarpamaz. Ya bibi saçmalama bak. Bu bomboş yolda şuradaki direğe çarparsan yemin ediyorum bir daha seninle konuşmam. <laughs> Sen saniye döndü. Neyse bu yavaşlıkta herhalde sabah anca orada oluruz. Yani bir insan yürümeyi ne kadar sevmezse bibi de o kadar sevmiyor arkadaşlar. Bunu fark ettiniz mi? Şimdi bir milyon lira borcumuz oldu. Sağ ol bibi. Bu arada buranın oturuşu daha güzel ve şu anda burayı istiyor. Sen o koca ayakkabılarla oraya nasıl oturacaksın? Hom. Bozoğun parasını nasıl bitirebilirim? Hom. Ben de karı gibi oturuyorum şu anda. Bacak bacak üstüne atmışım, bir ayağım küçük gelmiş. Bozok karım diyor da. <laughs> Hayır hayır öyle bir şey yok arkadaşlar. Birazdan hesabını çalınca görecek kim karı kim erkek. Ağlatacağım bebeği arkadaşlar, ağlatacağım. Yatımıza hoş geldiniz. Ne istersiniz hanımefendi? Katla katla paraları katla. Ya ne alaka? Ne istiyorsun? Ne içmek istiyorsun? Onu söyle bana. Bana bir Alfredo Fetchun. Oğlum ben köylü çocuğuyum lan. Al Alfredo Mogiatto Butatbito. Bibi ne saçmalıyorsun ya? Bir de karamel olsun canım. Yok öyle bir şey. Al kola. İçiyorsan iç, yoksa ben içiyorum. Güneş de yok diyor. Evet birazcık senin yüzünden geç geldik. Ay en tepede şu anda. İnmesi bayağı zaman alacak. En azından buradan ateş yakalım da ısınalım. Ah keyiflere bak paşamın ya. Neyse ben de akşam yemeği hazırlayayım arkadaşlar. Birazcık yatta keyif yapalım. Sonra Bibi'nin en mutlu olduğu anda hesabını çalacağım. <laughs> Kötü adam gülüşü, kötü adam gülüşü. <laughs> Kendi kendime ses efekti yapıyorum. Bibi'dir onun adı, bakar bana her gün aşkla aşkla aşkla. Oh yeah. Beni sever, kollarına alır, ben de onu beslerim pizzayla. Nasıldı Bibi? Güzel. O zaman ben bir öpücüğü hak ettim herhalde ya. Hiç bana öyle yapma Bibi. Bir tane öpücük dedim sadece. Seni yatlara getirdim, gitar çaldım, yemek verdim. Kaç? Seni çok seviyorum, bir tane. Oo, oo olmaz haram. <laughs> Tamam tamam. Yanaktan bir tane. Güneş doğmak üzere bebeğim. Şu an çok romantik anlar var aslında. Bilmiyorum. Neyi bilmiyorum? Öpüşmeyi. Ya onu ben de bilmiyorum ya. Genelde böyle içine giriyorum. Öpüştüm sayıyorum ama öyle değil. Sana şimdi gerçek öpüşmeyi göstereceğim. Ellerini kaldır. Evet tam olarak bu şekilde. Şimdi karşıma geç. Şimdi yavaşça ve aşkla bana doğru gel bibi. Hadi aşk. Buna bozok öpüşmesi adını verdim arkadaşlar. <laughs> Kesinlikle bu şekilde öpüşmeden eminim. Bibi ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Sakin ol. Ha ağzını yıkıyor galiba. Oğlum ağzım kokmuyor ki benim. Günde on kere fırçalıyorum. Neyse arkadaşlar Bibi şu an aşırı şımardı. O yüzden artık hesabına girip hain planlarımı ortaya koyma zamanı. Aşkım sen takıl biraz, ben geleceğim dedim. Nereye diyor da? Yemek yemeye anam çağırıyor dedim. Sen çağırdın gidiyorsun diyor. O zaman yarım saatte gelmeseydin Bibi. Tamam dedi. Şimdi arkadaşlar birazcık A F K taklidi yapacağım. Şöyle yatın içine gireyim bari. Mailimiz geldi. Oha benim hesabım üzerine kaç tane hesap açtınız arkadaşlar siz? E nasıl sıfırlayacağım ben? Oğlum manyak mısınız ya? Bu hesaplar Ne böyle? Abi merhaba, Roblox'ta senin gibi bozok gibi dolaşan insanlar var. Geçen gün ben bozok videodasın diye kendini tanıttı, sen de olabilirsin ama ben söylemek istedim. Sahte bozokun hesabı cartcurt. Sen değilsen lütfen buna müdahale et, insanları kandırıyor. Seviliyorsun. Ben de sizi seviyorum arkadaşlar ve hiçbir şekilde, hiçbir zaman ben bozok'un videodasın diye bir şey söyleme. Adın ne? Bacım git buradan bak, arabada bibi var. Seni görürse vallahi dövmekten perişan eder. Silah milah çeker bak, beni de döver. Git buradan, A F K'yim ben şu an, burada yokum. Yemek yemeye gidiyorum dedim. Adın ne? Hala adın ne diyor manyak ya. Şöyle içeri... Aa geldi bibi. Ben hiç kıpırdamayayım arkadaşlar şu anda. Kıpırdarsam belki bibi benim ağzıma tükürür. Yürü git, sana ne diyor kıza? Gitmezsem ne olur? Oo kız kavgası. Benim manit. Benim ağzım bozma diyor. Oğlum bu da bayağı şey çıktı. Cingan çıktı bu karıda, çingene gibi. Şu anda beni zorla arabaya bindirdi ve uzaklara götürüyor. Ah bibi ah. Neyse ben bir şekilde bulup hesabını çalacağım arkadaşlar. Merhaba ben bibi. Makyajım nasıl olmuş? Kadın olmak bu arada garip hissettiriyor arkadaşlar. Şimdi Bibi'nin beni aramasını bekleyeceğiz. Bozok yardım et bana bozok. Sen internetten çok iyi anlıyorsun. Kurtarsa kurtarsa sen kurtarırsın. Oğlum ben bu arada erkekleri tavlarım ha. Oğlum bu ev ne lan? Yeni mi gelmiş bu ev? Selam kızlar, arkadaş olalım mı? Yasemin Allah rızası için hangi kız la der. Merhaba falan desen süperdi. Evin içerisine giriyorum arkadaşlar. İnşallah beni banlamaz da şuraya da mor bir tane duman koymuşlar. Yani aşırı güzel duruyor evin girişinde. Ben böyle bir ev olduğunu bilmiyordum ve bunlar da herhalde kocaman bir ev partisi verecekler gibi duruyor arkadaşlar. Oh yeah. Hadi kızlar dans edelim. Aralarına sızdım bu arada. Bak aklıma çok muhteşem bir video fikri geldi şu anda. Yarın onu yükleyeceğim. Dance dance dance. Bu kim la? Annen. Bir saniye arkadaşlar, şu anda telefon çalıyor. Efendim bebe.
Bozok yardım etmen lazım. Galiba hesabım çalındı.
Ne alaka?
Bozok beni bir anda oyundan attı ve hesabıma giremiyorum. Error veriyor.
Ne veriyor?
Error veriyor.
<laughs> Error mu veriyor? Hesabına giriş yapabiliyor musun peki?
Yapamıyorum bozok.
Aa, şifreni doğru yazdın emin misin?
Ne yapacağız? Biliyorum bozok, ben aptal mıyım? Ne yapacağız?
Tamam sen benim hesaba gir. Benim hesap sende arkadaş ekli ya. Evet evet koş.
Tamam bozok.
Onun hesabını utandırmak istiyorum. Arabayla beni ezmeye çalışıyor. Buraya araba giremez ama bu tarafa geçeceğim ve şu anda korna sesi aşırı beni rahatsız etti arkadaşlar. Oğlum bu arada ben dışarıdan ne kadar yakışıklı gözüküyormuşum. Bak bak motor çağırdı. Sanki motor buranın içerisine girebiliyor da. Oh yeah, şimdi bunun üzerine oturacağım. <laughs> Bisikletle beni almaya çalışıyor ama alamaz. Üzerime de şuradan fakir kız kıyafetleri giyeyim. Abi koca ayaklarından hiçbir şey belli olmuyor ki. Neyse bineyim şunun bir arkasına. Beni nereye götürecek? Aa, kornaya abanıyor. Yani benim kulaklarım pert etmek istiyor. Tamam buraya bir tane ev kuracağım ve evin içerisine giremeyecek. Sadece doğru düzgün konuşursa onu eve alırım. Ne, benimle sevgili mi olmak istiyorsun? He, öpeyim mi seni? Geldi hemen ha bu arada. Herhalde evimin içerisine araba sokamaz. Seni bitiririm, kimsin, çık diyor. Ben malım, ben bibim. Şunu istemem. Rezil edeceğim seni falan filan yazıyor. Öpeyim mi seni? Öpeyim mi seni? Malsın sadece. Aa, hakaretlere başladı. Benim babam polis diyor. Yalan söylüyor arkadaşlar. Popoma bak, fakir kız twerk atıyor. Kaçma buraya gel, popomu ye bozok. Seni bulurum falan filan dedi, etrafta zıplıyor. Nereye gittiğini bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Neyse geri gelecek. Aa bir saniye arkadaşlar. Beni şu anda telefondan arıyor. Ne yapıyor? <laughs> Ya ne olacak aşkım ya? Aa, bir saniye, senin şu an hesabında gerçekten birim var, benimle dalga mı geçiyorsun?
Rezil ediyor yani seni. Bibi ne yapacağım bilmiyorum ki ben ya. <laughs> Senin baban polis değil ki. Sen de biraz şey yapıyorsun ama böyle, anladın mı? Ters davranıyorsun herkese. Biraz gidip iyi davran, huy- huyuna git böyle ona. Konuş, ben olmadı kendi hesabıma... Tamam tamam tamam. Suratıma kapattı arkadaşlar. Baya şu anda gergin olsa gerek. Evin içerisinde maymun gibi zıplıyor. Şurada bekleyeyim ben. Evet bak geldi. Çık diyor. Oğlum çık ne? Allah için çık yazıyor. Kurban olayım ya. Düzgün konuş benden önce. Düzgün konuş bence önce yazdım. Tamam dedi. Tamam çık diyor. Şimdi bu Dubai'ye otur dedim. Bakalım oturacak mı? Sana ağzımı düzgün konuşursun falan bir şeyler dedi de anlamadım. Dubai'ye otur. Senin başına gelse düzgün mü konuşacaksın? Aa doğru söylüyor lan. Doğru diyorsun, hesabını vereyim mi dedim. O da babam polis değil dedi. Ben çıkaramam seni. Bibi şu an ağlayarak yazıyor herhalde. Çünkü yazdığı her şey anlaşılmıyor. Lütfen kendin çık diyor. Aa. Şifren ne biliyor musun dedim. Bir şey yapamam, hesap da gider diyor. Evet şu anda gerçekten hiçbir şey yapamaz. İstesem şu anda hesabı komple çalabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani bilmiyor arkadaşlar. Bilmesi imkansız. Biliyorum bir iki üç bozok bir iki üç. Hayır o senin eski şifrendi. O eski şifrendi dedim. Sevgilim kıyafetler aldı. Aa. Bu kıyafetleri arkadaşlar ona ben almıştım. bin Robux yatırmıştım hesabına. Lütfen diyor oğlum bozoğu böyle kendi karakterim hani böyle yalvarırken görünce vicdan yaptım birazcık da hemen vermek istemiyorum. Birazcık eğlenmek istiyorum sadece. Ben eşeğim ya, sırtını al beni burada beyaz çizgilerin çıkmadan bir tur at dedim. Bakalım kabul edecek mi? Eğer etmezse hesabı vermeyeceğim. Tamam ama söz ver diyor. <laughs> Oğlum bu anları YouTube'da paylaşmalı mıyım? Kendi karakterimle de olsa bu arada. Bunlar sorun değil diyor. <laughs> O zaman şu Dubai'ye otur be. Kendi karakteri olsa asla yapmazdı da bilerek yapıyor şu anda. Benim karakterim ya. Benim bunları göreceğimi bilsek ama ben şu an burada yokum bir an anladım. Bozoktayım zaten. Ben eşeğim, öyleyim, böyleyim. Oh vallahi zevkle koşuyor şu anda. Sanki hoşuna gidiyormuş gibi, anlamadım. Tamam bu kadar yeter. Lütfen söz verdim diyor. Biz de arkadaşlar söz ağızdan bir kere çıkar. Sözümü tutacağım. Çok fazla uzatmayacağım. Çünkü gerçekten çok hassas bir kız. Hemen böyle üzülüp ağlıyor. Şu an bile gözleri dolmuştur ama aslında sevinmiştir yani. Hesap vereceğim bir tur eşek ol falan filan dedikten sonra bir rahatlamıştır. Eğer ki şu anda yok dersem kesinlikle ağlar. Ağlamasını istemiyorum ama şu surata bak ya. Vallahi dışarıdan aşırı yakışıklı karizmatik gözüküyormuşum. Bunu şimdi fark ediyorum yani dışarıdan bir gözle baksana. Öncelikle bir, bir, bir eski haline döndüreyim. Hesabının şifresi yazdım ve şu anda bekleyeceğim. Bayağı bekledim hala gitmedi. Başımda bekliyor. <laughs> Neredeyse içime girecek. Birazcık daha bekleyeceğim arkadaşlar. Çaktırmayacağım, böyle A F K numarası yapacağım. Bakmaya mı gittin diyor. Oğlum ne kadar saf bir kız bu ya. Ama cevap vermeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi A F K taklidi yapıyorum. Şurada da birisi benim evimi soyuyor şu an, görüyorsunuz. Bak elinde bomba var ve patlatıyor. Patlattı. Neyse tepki yok. Aa bozok nereye gitti? Acaba beni bir kere daha arar mı diye düşünüyorum da aramaz arkadaşlar. Hesabı vereceğim dedim ya, sorunu kendi başına çözmek ister çünkü. Yanlışlıkla hareket ettim bu arada. Yönüm değişti benim mouse öyle şey yaparken. Bunu fark etti kesin. Geldim mi? Tamam bunun pes edeceği yok arkadaşlar. Daha fazla bekletmeyeyim. Tamam gir bay bay dedim. Şimdi hızlıca hesaptan çıkmam lazım arkadaşlar. Şöyle son bir kez hesabı öldüreyim. Bir bir hesaba girmeden arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu video sizlerden artı beş bin like bekliyorum bozok aşireti. Bu güzel kıza kaç like gelir arkadaşlar? <laughs> Videoyu beğenin arkadaşlar. Abone olarak da sizler de bozok aşiretine katılabilirsiniz. Ben şimdi bir arayacağım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay bozok aşireti.